Hoş bulduk. Muhtarlar günümüz kutlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun. Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Oo muhtarım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kutlu olsun inşallah.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Gününüz kutlu olsun.
Hoş geldiniz.
Kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun.
Valim hoş geldiniz.
Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldin.
Sağ kutlu olsun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gününüz kutlu olsun. İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sayın Valim hoş geldiniz.
Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Gününüz kutlu olsun.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sağ olun. İyi hamdolsun. Kutlu olsun. Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. Hoş bulduk. Gününüz kutlu olsun. Sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Sayın Valim hoş geldiniz. Sağ olun. Gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun. İyi hamdolsun.
Hoş geldin Sayın Valim.
Siz nasılsınız? Sağ olun.
Sayın Valim nasılsınız efendim?
İyi başkanım, sağ olun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah çok şükür. Sizleri gördük daha iyi olduk efendim.
Bir mukabele başkanım, sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim. Sağ olun Sayın Valim.
Albayım ne var ne yok, nasılsın?
Sağ olun Sayın Valim.
Günümüz için katkı ve katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Sizler nasılsınız?
İyi hamdolsun. Sizleri görmek ne güzel. Başkanım sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sayın Valim saygılar sunuyoruz. Görüşürüz inşallah.
Sayın Valim tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Muhtarım görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Onurlandırdınız. Sağ olun.